Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bela başta ikinci sezon birinci bölümü çekiyoruz. Ben rahat duramadım tabii de biliyorum. Ne yapayım abi, rahat duramadı insan bazen, ne bileyim yeni sezona geçirmek ister yani. Bugün ikinci sezon bölümü geçiyoruz. İki gün sonra da ikinci sezon ikinci bölümü çekeceğiz. Size bir fikirlerinizi yazın, bana yardımcı olun. Ben ne yapacağımı bile çekemeyeceğimi bile bilemiyorum bazen. Aslında bu videoda miniye erkekler yürüyecekti ama ben başka bir şey yapmak istedim. Oh, neydi ya, unuttum. Neyse bir dakika bekleyin. Arkadaşlar düşündüm taşındım. Ben de yirmi dört saat kalsın ekip yani. Bu odada kalabilir yani değil mi ekip? O zaman videomuza geçelim uzatma. Buraya nasıl geldik ya? Yine uyukan. Lan Berkcan kalksana oğlum, kalk kalk kanki. Ne oluyor lan? Kanki? Kanki? Biz bu yirmi burada mıyız? Yönetmen de gitti. Şimdi bu diziyi başlatan var ya videonun. Hepinize merhaba arkadaşlar diyen var ya. Dur bir konuş yok. Yönetmen kulaklığına. Yönetmenin yerine git. Söyle lan. Dizinin başlangıcı yapan adam. Evet, Bela başta ekibi ve ben size kötü davranmak istemedim. Ama yönetmen bana bir yönü video çekmiyorduk tamam mı? Dedi ki bunun, bu Bela başta ekibini bir odada bırak. İkinci sezonu birinci bölümünde, yani sezonun yeni açılışında dedi. Ben de tamam dedim, sözümü verdim. Adamın hayal kırıklığına uğratmayayım dedim. Ve bugün yirmi dört saat odada kalıyorsunuz Bela başta ekibi. Özür dilerim yani. Böyle konuşmak istemezdim. İşte görüyorsunuz kapıdaki kanki, ben bunu ben bu videoda uyuyorum abi. Uyumayı sevmem ama uyuyacağız yani, ne yapacağız? Hayır Bela başta kimi? Uyumak yasaktır. Video artık kalktınız yani. Kızlar hala uyuyor yani. Onlar hala uyuyabilir. Onlar belki uyumayı sevmiyor ama uyuyamazsınız maalesef bu video yani. Böyle bir günü geçirmek yok yani. yirmi dört saat öyle geçirmek yok. Yok yani. Ve size söyleyeceğim, iki saat olmuş bile yani. İyisiniz yani, iki saati geçirdiniz. Bakalım belki tuvalette kalabilir. Ne tuvalette kalması, şaka şaka yaptım. Arkadaşlar belki bu seri yapabiliriz. Bunun kalma ne bileyim ekip böyle kalabilir. Ama bunu çok abartmayak yani. O yapmayak yani. Çok bunu serisini yapmayak, o zaman videomuzu geçelim biraz onlara geçelim. Baksana oğlum kızlar ne güzel uyuyor. Biz mi uyuyoruz? Kaldırın şunları ya. Kızlar kalktınız. Ne oluyor ya? Tövbe tövbe, ne yapıyorsun Berkcan yani?
Evet Berkcan, ulan uykumdan bile uyandırdın yani. Bir şey diyeceğim de Berkcan ve Ebubekir, burası neresi? Aha, siz buraya geleli iki üç saat oldu lan. üç saat oldu. Günaydın yani size ya. Hapishanede bir yirmi dört saat kalma yani yirmi dört saat değil de e, bir gün yirmi üç saat yani yeni güne geçebiliriz yani. Uykusuz kalacağız yani. Yönetmen gitti. Videonun başlangıcında hepinize merhaba arkadaşlar diye arkadaşlar var ya bizim arkadaşlar. O bile yani nazik yani, yönetmen daha kötü ya. Bakalım nasıl video olacak diye yapıyor ya. Bu nedir kardeşim ya? Onu bunu boş verin de dört saat saat dördüncü saate geliyoruz yani. Yani bakın orada yazıyor yani. Aa, dördüncü saate geldik. Neyse durun biz de sizin yanınıza gelelim. Hadi Nisa ben geldim, hadi sen de gel. Gelsene kız. Ananı nasıl tutuyorsun? Nisa bak bu aralar. Ay Mine bak bu aralar benim şeyimi çok zor geliyor seni. Ederim ha. Sıçarım ağzına. Kızım sen hayırdır gel lan senin saçını böyle. Ha tut lan. Ya lan senin saçını tut. Ya durun ya. Kız biri birime dokundu. Bana lan çok umurumda mı sanki? Değil mi Berkcan yani? Evet doğru söylüyorsun da neyse bir sakin olabilir misin yani? Kızım bak ben sana aşık değilim. Sadece sev bu seviyorum. Bak şu kadar seviyorum ama kalbini kırdığım için de özür dilerim. Tamam. E bakın seni affediyorum. Zaten bir şey diyecektim de neyse. Kanki onu bunu boş verin de yani şey yapmamız lazım. Buradan nasıl çıkabiliriz? yirmi dört saat kalacağız diyoruz da takipçilerimiz için yapmamız lazım. Yani çık çıkmak da istemiyorum da hmm, ne yapacağız? Çıkmak da istiyorum da yani ben ne yapacağım şimdi burada? Bir de arkadaşlar bir, bir şey diyeceğim. Eğer bu videoya üç dört like gelirse gel bela başta nasıl çekiyoruz, ikinci sezonu nasıl çekeceğimiz gösterebiliriz size. Yani bakalım nasıl bir video olacak. Gelebilirsiniz yani. Bela başta olmayabilir de videoları nasıl çekiyorum, short videoları onu göstereyim. Öyle bir şeyler olabilir. Hop video devam ki. Ya buranın bir çıkma yolu oldu. Ama takipçilerimiz için burada yirmi dört saat kalmaya değer yani. Biz uyandığımızdan beri başlamış yani. Yani saat baksana. Bak. Bak orada yazıyor zaten. Bak altıncı dakikaya gelmiş arkadaş. altıncı dakika değil de altı saat altıncı saate gelmişiz yani. Ne yapacağız oğlum biz? Nereden? Kim yaptı bunu ya?
Bak o yönetmene diyeceğim, bak sana videonun açılışını yapan birader adam var ya, sana bir şey diyeceğim. Yönet, sen yönetmensin, neden sözünü dinliyorsun? Hem kötü onun gibi kötü olmak istemiyorum diyorsun. Ama biz, biz burada yirmi dört saat odada kalıyoruz yani. Bu nasıl bir şeydi? Oda değil de küçücük oda yani. Ya bu, bu, bu ne ya? İnsan burada şey yapar yani. O kadar sıkıcı sıkıcı ki yani sıkışırsın yani. Evet. Bunu biliyorum. Ne yapak? Yönetmen onu diyor. Yönetmen yani. İstediğini yapabilir. O diziyi açtı. O şeyi yaptı. Ben dizinin başlangıcıyım yani. Yönetmen bu ilk videoların birinci sezon birinci bölümlerinde çıkmıyordu. Konuşmayın. Birinci sezon yedinci bölüm altıncı bölümlerde beşinci bölümlerde çıkmaya başladı. Beşinci bölümde çıktı. Ama ne yapak? Biz yani yönetmen o. İstediği olur yani. Kızlar peki sizin aklınıza hiçbir şey gelmiyor mu? Biz oradan anca böyle bakıp biz yöne dizinin başlangıcı yapan adamla konuşuyoruz. Siz bir şey demiyorsunuz. Yani yöne geçen bölüm birinci sezon onuncu bölümde bölümde yani biz savaşırken, biz öyle dövüşürken siz anca oradan mısır yiyordunuz. Tabii ki de mısır. Tabii ki de bizi yanına çağırma. Ha pardon. Ha, siz dövülmüştünüz ya, hapishanede çıkmıştık, o, o zaman olmuştu. Abi ne yapak, siz erkeksiniz, siz bizi oyuncak alırsınız, ne bileyim istediğinizde istediğimizi alırsınız. Dövüşü siz yaparsınız, kavgayı siz yaparsınız. Ba- bazı biz, biz de size ev kadını oluruz yani şey yaparız, ev kadını olup evleri yıkarız. Bizi, biz o kadar siz dağıtıyorsunuz, biz de evi topluyoruz. Doğru değil mi? Bence Mine çok haklı konuştu. Evet ya, bence de Mine çok konuşuyor yani. Bunu konuşuyor. Değil mi Ebu Bekir Sıddık kanka? Evet ya. Ne yapacağım ben şimdi? Doğru yani değil mi? Lan etkinlik yapak, tamam mı? Bak yönetmene sakın söyleme, tamam mı? Etkinlik yaparız. Burada yirmi dört saat kalmaya dayanmayız. Sen etkinlik yapak, tamam mı? Tamam mı? Ne olur etkinlik yapak. Bir şey yapak bak. Ne bileyim eline bir şey koy, onu bilmeye çalışacak, tamam mı? Tamam. Tamam olur. Ee, ee, tamam getiriyorum. Oğlum seni yönetmene adamı olurdu. Yöne, sen yönetmen gibisin sanki. Yönetmen hikaye yapsa duracaktı. Senin şey iş adamı yok. Yok oğlum, biz yönetmen gibi buzdolabına koyup adam yapıyorsa adamları kullanmıyoruz. Biz de adam gibi adam. Adamsın lan. Sağ ol kardeşim benim. Kardeş. Getiriyorum. Tamam. İlk önce şu elimde bir şey var. Gözlerini kapatın.
Berkcan yapsın bu sefer de hadi. Geçen bölümde birinci sezonun dokuzuncu bölümde o yapmıştı değil mi, doğru? Bu sefer de ikinci sezon birinci bölümde o da yapsın. Tamam, elimde saklıyorum şimdi. Gözünü kapat. Tamamdır, hapis kapınızı açıyorum ama sakın kaçmayın. Al bakalım Berkcan, seç. Ay pardon, şey yapmışım. Al bakalım Berkcan, hangisini seçeceksin koç oğlum? Bu kaç dakikamız kaldı? Oğlum zaten on saat kalacaktınız. Bir dakikanız kaldı. Onu da boş ki kullanırız. Seç bakalım Berkcan. Şuradaki mi? Yanlış Berkcan. Buradaydı. Senin tam bir ayıptı söylemesi. Kanki vallahi aklın gitmiş kanki. Bir daha hakkınız var. İki hakkınız var yani. Berkcan yine sana seçtiriyorum. Hadi. Kanki sana acil bir şey demem lazım. Tamam mı? Şöyle kanki. Kanki hani bir kere oradan seçersin ya. Orayı seçer ya. Oraya koyar ya. Ben şu sağdakini seçeceğim, tamam mı? Kesin doğru çıkar, emin misin? Oğlum bu taktiği herkes yapıyor. Bazıları yapmıyor yani. Tamam, seçiyorum. Hmm, buradaki. Doğru bildim Berkcan. İşte burada. Seni tebrik ediyorum. Çıkın hapishaneden. Siz çıkmayı hak ettiniz. Kanki kazandık lan. Kazandık oğlum. Berkcan seni tebrik ediyorum canım. Ee, ben neyse Berkcan yani bilirsin mi tabii. Sen sen yani ben seni biliyordum başaracağını. Kesin yani okursun ve iş adamı olursun. Yani neyse kankiler hadi çıkalım. Görüşürüz. Neyse benim şimdilik işim bitti. Hiç dizinin başını başlangıcı adam. Ay yönetmen yani. Yönetmen size bir şey. Ne oldu? İyi haberler mi var? Çıktı mı? Maalesef kötü haber. Siz bir kere demiştiniz ya. Hani siz bir kere demiştiniz ya. Bir ne bileyim video çekmiyordunuz. Yönetmendiniz yani daha hapishaneye girmemiştiniz demiştiniz ya. Şu şu bunlar ikinci sezon birinci bölüm yani sezon yeni açışında demiştiniz ya. Şu yapacağım demiştiniz. Ee, bir dakika konuşamadım. Ekip bunun bir şerefine yirmi dört saat odada kalsın demiştiniz, tamam mı? Ee ne oldu, kaldılar mı? Maalesef kötü haber. on saat durdurdu. Tabii ki de dizinin başlangıcı adam. Yani beni, beni öldürmeyin de onu öldürün yani, değil mi? Değil mi yani? Dizinin başlangıcı adam. Adam senin ben. Neyse durun videom. Sonra küfür edersin. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ya onu öldüreceğim, durun lan. Neyse arkadaşlar videomuz burada kadar. Yönetmen biraz sinirlendi. Ya onu öldüreceğim. Tamam durun, beni öldürmeyin. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gel lan buraya.